Gerekirse buradan istifa eder, başka bir iş bulur, <laughs> yine içmeye devam ederdim.
İnanılmaz değil mi? Yani işi değiştirmek, her şeyi değiştirmek, kendimizi değiştirmek dışında her seçeneğe gidiyoruz.
Evet. Evet. Ben ameliyat oldum, uyandım, beni yürüttüler. Ondan sonra direni bir poşete koyup aşağıya sigara içmeye gittim. Bu sıcak havalarda herkes klimalı ortamda otururken ben güneşin altında sigara için dışarıda oturuyordum. Ya da kışın aynı şekilde. Tam bir esaret.
Sonra Allen Carr seminerine katıldınız. Daha önceki bırakmalardan farkı var mıydı?
Hı hı. Çok farklıydı, evet. Çok farklıydı. Ama o gün hani gerçekten bitsin artık, hani bir an önce içeyim de söndüreyim havasındaydım.
Herkese tekrar merhaba. Emre ben, Emre Üstünuçar. Allen Carr seminerini yaşayanların yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yavaş yavaş başlayacağız. Asıl siz hoş geldiniz Hilal Hanım.
Hoş bulduk Emre Bey.
Çok mutlu oldum tekrar buluştuğumuz için. Bu arada sigara içen herkese sesleniyorum. Bugün yine size çok güzel bir ilham getirdim. Harika bir video olacak. Sonuna kadar izleyin. Böyle sanıyorsunuzdur ki sigarayı bırakmak çok zor, imkansız, çok kilo alınır, hayat çok sıkıcılaşır. Böyle düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Evet, bugün Hilal Hanım'la birlikteyiz. Herkes kısaca bir sizi tanısın istiyorum. Kaç sene sigara içmiştiniz aşağı yukarı Hilal Hanım?
Yaklaşık 28 yıl içtim.
Oo, çeyrek asırdan fazla.
Evet, aynen 28 yıl içtim.
Peki günde ortalama ne kadar içiyordunuz bırakmadan önce?
Minimum 1,5 paket içiyordum.
Minimum.
Minimum 1,5 paket içiyordum.
Nasıl, artıyor muydu bu?
Yani artıyordu işte, atıyorum o gün dışarıda olabiliyorsam eğer iki pakete kadar devam ediyordu. Yani eğer ki içme ortamım varsa birini söndürür birini yakardım.
Çakmak kullanmadan neredeyse.
Aynen, <laughs> aynen.
Peki. İlk hayatınızdaki ilk sigarayı hatırlar mısınız?
Hatırlıyorum, evet. 18 yaşındaydım. Annemler bir yere tatile gitmişti. Ben de kendime ödül verir gibi ilk paket sigaramı alıp bir tane deneyip gerisini atacaktım güya. Öyle başladım.
<laughs> 28 sene atamadık değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki nasıl bir hayattı sizin için sigara içicisi olmak? Yani sigara içen Hilal'in nasıl bir hayatı vardı?
Sigara içmek yani sağlıksal, maddi sebepler dışında aslında gerçekten tam bir esaret. Hele hele bu kapalı alanda sigara yasağı geldikten sonra ki biz bu yasağı evimizde de getirmiştik. Sadece balkonda içiyorduk. Dolayısıyla hayatım o balkonda geçiyordu ya da eğer dışarıdaysam dışarıda geçiyordu. İşte bu sıcak havalarda herkes klimalı ortamda otururken ben güneşin altında sigara için dışarıda oturuyordum. Ya da kışın aynı şekilde. Tam bir esaret. Öyle söyleyebilirim.
Hmm. Peki sizi böyle bırakmaya iten ana sebep neydi? Yani neden artık bırakmak istediniz?
Ana sebepler dışında, yani sağlık en önemlisi tabii ki ama hani sağlık, bir sigara içicisi için sağlık o kadar net bir bilgi ki artık bize böyle enteresan gelmiyor açıkçası. Ama bu dediğim işte sadece sokakta olma ihtiyacı beni çok şey yaptı, motive etti. Bir de o dönem ofisimiz taşınacaktı. Biz daha önce bahçeli bir ofisteydik. Dolayısıyla bahçede çok rahat içiyordum. Sonra bir plazaya taşındık, 15. kat. Mesela bu beni çok korkuttu. Hani gün içinde ben kaç kere inebilirim ki 15. kattan diye düşünüyordum. Öylelikle şeye geldim, seminere gelme kararı aldım.
Ama bir içici için bunların hiçbiri engel değil mi? 30. kat, 100. kat bile olsa inilir.
Aynen. İnerdim. İnerdim. Yani gerçekten inerdim. Gerekirse buradan istifa eder, başka bir iş bulur. <laughs> Yine içmeye devam ederdim.
İnanılmaz değil mi? Yani işi değiştirmek, her şeyi değiştirmek, kendimizi değiştirmek dışında her seçeneğe gidiyoruz.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Yani sigara, şöyle söyleyeyim, ben ameliyat oldum. Safra kesesi ameliyatı oldum. Uyandım, beni yürüttüler. Ondan sonra direni bir poşete koyup aşağıya sigara içmeye gittim. Mesela bu da benim için çok şeydi, çok gururuma dokunmuştu.
Ne hissetmiştiniz?
Ama duramadım.
Yani o nasıl bir duygu? Böyle ameliyattan çıkıyorum.
Çok aciz hissettim kendimi.
İnanılmaz değil mi?
Evet, evet, çok aciz hissetmiştim kendimi. Yani çok güldüm. Kardeşimle indik, güldüm ama o gülmenin altında gerçekten kendimi çok kötü, çok aciz hissettim.
Ne kadar açık yürekle paylaşıyorsunuz. Tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki, daha önce bırakmış mıydınız Allen Carr'dan önce?
Çok denedim. Bıraktım, başladım. En uzun içmediğim dönem bir aydı ama o bir ay böyle kabus gibi geçti. Her seferinde de tekrar başladım.
Sonra Allen Carr seminerine katıldınız. Daha önceki bırakmalardan farkı var mıydı?
Hı hı. Çok farklıydı, evet. Çok farklıydı. Yani şöyle en önemli farkı söyleyeyim size. Ben daha önceki bırakmalarımda hep bir şey bekliyordum. İşte dediler ki alışkanlık 3 haftada değişir. Ben böyle 21 günü sayıyordum tane tane. Ama Allen Carr'a geldiğimde siz bir şey demiştiniz, hiç unutmuyorum. Yani bir şey beklemeyin, tamam artık bıraktınız ve içmiyorsunuz. Mesela bu çok şeydi benim için, çok farklıydı. Hakikaten o an bitti. Bir şey beklememe gerek yoktu.
Süper. Bu 21 gün kuralını siz söylemişken, işe yaramadığını da anlatmışken hatırlatalım izleyenlere, sigarada işlemez. Yani bu kuralı işletmeye çalışmayın.
İşlemiyor.
Bu kuralın geçerliliği çok sorgulanır bir şey zaten hayatın her aşamasında. Pek çok insan 21 günden uzun spor yapmıştır ama bırakabilir.
Hı hı.
21 günden uzun yemeğine dikkat etmiş olabilir ama bırakabilir.
Hı hı.
Bunlar çok basit taktikler.
Hı hı.
Sigarada da işlemiyor.
Hı hı.
Peki çevrenizdeki içenler nasıl tepki verdiler?
İşlemiyor.
Yani siz bıraktıktan sonra Allen Carr semineriyle böyle sizi içirtmeye, kışkırtmaya çalışanlar oldu mu?
Yok olmadı. Yani genelde hep destek gördüm bu konuda.
Süper.
Ve şey, hani keşke en önemlisi kardeşim içiyor, o da bıraksa. İnsan şey istiyor böyle, hani bu kadar kolay bırakınca herkes bıraksın istiyor.
Değil mi?
Evet.
Peki en çok hoşunuza ne gidiyor artık sigara içmeyen bir Hilal Hanım olarak? Yani sigara içmemenin en çok neyini sevdiniz siz?
Ben sigara içerken mesela kahve içmeyi ben çok severim ve sigarasız kahvenin anlamı olmadığını zannederdim. Tam tersi kahve çok daha keyifli. Yani sigara içmeden bir ortamda oturup kahvemi içiyor olmak benim için çok keyifli şu anda.
Süper. Seminer gününü hatırlıyor musunuz? Böyle sabah nasıl gelmiştiniz? Ben tecrübeme göre görüyorum.
Hatırlıyorum.
Pek çok insan dizleri titreyerek, korku dolu, heyecanla geliyor. Sizin nasıl olmuştu o sabah gelişiniz?
Evet. Korku yoktu ama ben bir şekilde işe yarayacağını biliyordum aslında. Bilerek geldim. Ama heyecanlıydım açıkçası. Çok heyecanlıydım.
Peki, o günkü son sigara törenimizi hatırlıyor musunuz? Orada ne hissettiniz?
Hatırlıyorum.
Nasıl geçti orası?
Mesela orada ben eski sigara içerken söyleseniz bunu, onu bir veda olarak alırdım. İşte böyle duygusal hale getirirdim. Ama o gün hani gerçekten bitsin artık, hani bir an önce içeyim de söndüreyim havasındaydım. Çok şey sigara içmekten sıkılmıştım.
Harika. Sonra geldiniz, paketi attınız.
Aynen öyle.
O paketi attınız ve o son paketiniz oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne zamandı tarihiniz?
Bir daha da hiç içmedim.
Hatırlıyor musunuz seminer tarihini?
Hatırlıyorum. Mart 2022.
Mart 2022. Biz bu videoyu çektiğimizde Temmuz 2025 olduğuna göre neredeyse 3,5 sene olmuş.
Evet. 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 Evet.
Harika.
Evet.
Enerjinizde, sağlığınızda herhangi bir değişiklik hissettiniz mi?
Tabii hissettim. Mesela ben merdiven yokuş çıktığımda nefes alamıyordum. Boğazım korkunç yanıyordu. Şimdi o konularda hiç sıkıntım kalmadı.
Müthiş. Gerçekten hayatınızın sorumluluğunu aldığınız, bunu başardığınız için sizi çok tebrik ediyorum. Sizle gurur duyuyoruz Allen Carr ailesi olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sizin desteğiniz için çok teşekkür ederim asıl.
İzleyen herkesten ricam, ne olur bu videoda paylaşılanlardan en çok aklınızda kalanı bizimle yorumlarda paylaşın. Ve lütfen bu videoyu tüm sigara içen sevdiklerinize iletin. Kim bilir belki siz de birilerine ilham olursunuz. Kurtulmalarına vesile olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Umarım, umarım.
Bir sonraki bölümde bakalım kiminle tanışıp buluşacağız. Ondan ne ilhamlar alacağız. Unutmayın, sigarasız hayat çok daha güzel. Her içici Allen Carr seminerini bir kere yaşamalı. Çok sevgiler.